Burada anlatıyorsunuz demin demeli. Eskiden yani eskiden iyi değildi. Şu an şu anki durum eskiye göre daha mı iyi? Ben onu abi siz hangi siz nasıl dünyada hangi dünyada yaşıyorsunuz?
Daha iyi tabii ki. Kesinlikle. Ben su taşıyarak yıkanırdım ancak.
Şimdiki bak ben bir şey soracağım.
Ben haftada bir gün yıkanırdım.
Ben şimdi bir şey soracağım.
O da çeşmeden, çeşmeden bidonla su taşırdım.
Şimdiki gençler, şimdiki gençler bir şey soracağım. Bak dinler misin?
Ne zamandan beri?
Şimdiki gençler, şimdiki nesil nasıl ev alacak? üç milyon dört milyon T L nasıl ev alacak?
Nasıl?
otuz sene kırk sene çalışsa ev alamaz. Eskiden ev, ev almak çok kolaydı.
Değildi. Giderdin hazine arazisine gece konduyu dikerdin.
Ya nasıl değildi? Eski nesil, eski nesil, eski nesil hep
Ondan sonra ev yaptım olurdu.
Tamam abi şimdi bir saniye.
şimdiki nesil.
Çok güzel diyorsun.
Ya nasıl geç?
Bak kardeşim anlatayım.
Bak geç.
Ben
Anlat abi.
iki bin iki yılında, bak dinle beni dinle.
ben Zeytinburnu'nda doğdum.
Emmoğlu.
Doğru.
iki bin iki yılında ben emekli maaşımla dokuz tane çeyrek alıyordum.
İşte ben de ya ben de yani
Şimdi üç tane alamıyorum ya.
doğdum.
Bu adam şimdi emekli ikramiyesinden tuvalet bile alamaz ya.
İstanbul'da büyüdüm.
Değil.
Bırak ev almayı.
yetmiş sekiz.
Evet.
Sen ben senin o su dediğin davayı da ben su, su taşıyordun ya.
Allah selamet versin. Evet. He? Ne dediğin? Evet, taşıyorduk.
Bostan'da o zaman kimse yoktu.
Taşıyordun.
Anlatabildim mi? Oraya su taşıyacaksın. Ama burada yok.
Evinde ev.
Burası şehir. Şimdi gene git Bostan'a, gene su taşırsın.
Ben küçük çekmecede, ben sana doksanlı yılları söylüyorum ya.
Gene su taşırsın. Sen, sen, ben sana elli, ben kırk, kırk beşli ellili, ben kırk beşli sene, ben kırk beşli yılları söylüyorum sana.
Allah Allah. Sözen dönemini söylüyorum. seksenli yılları söylüyorum. iki bin yılını söylemiyorum. Muhterem abim, muhterem amcam.
Ha, bırakın, bırakın bu işi.
Ben sana doksanlı yılları söylüyorum.
Peki, peki.
Nurettin Sözen dönemini söylüyorum.
Peki, peki.
Ben yurt dışına geliyorum.
Şimdi bu
He?
Ben Almanya'dan geliyorum.
döneme geldik. Dur,
Almanya'da geliyorum. Buradaki insanlar acıyorum gerçekten. Allah size yardım etsin diyorum.
bozmayalım bir kelime, bir kelime değil.
Allah size yardım etsin diyorum. Ben Almancı olmama rağmen euromu bozuyorum. Yani Türk euro, euro bozuyorum bin euro, euro bozuyorum otuz bin T L. Şu kadar para alıyorum. Bir hafta sonra otuz bin T L gidiyor.
Tamam, dur.
Siz nasıl geçiniyorsunuz? Ben yardım al. Ya, ben gezmeye yana gel.
Sen gezmeye gelmişsin de onun için. Tamam. Sen, sen, sen Almanya'da, Almanya'da, Almanya'da sen bin euronu gidip böyle pat diye harcayabiliyor musun?
İki kişi yemeğe gidiyor. İki kişi yemeğe gidiyor iki bin T L. Tamam. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim. Almanya hani gurbetçileri dinliyorum ya.
Ben kaç lira alıyorsun aylık?
Bazı gurbetçileri dinliyorum burada.
Almanya'da kaç lira alıyorsun?
Almanya batıyor.
Almanya'da maaşın ne kadar?
Almanya hepsi hikaye.
Ne kadar?
Hepsi yalan.
Şöyle
Maaşın ne kadar?
Ben, benim üç bin
biraz gelir misin?
Alma.
euro maaşım var. üç bin euro.
üç bin euro maaşın.
Evet.
Ev kirası ne kadar?
Ben ev kiram. Ben ev aldım orada.
He? He? Ev aldın he.
Ev aldım. Evet.
Kaç sene ödüyorsun?
Ben on beş sene benim ev borcu bitti.
Kaç sene?
on beş sene bitti.
on beş sene para ödüyorsun değil mi?
Evet. Ev, evin borcu bitti.
E tamam. E, bu Türkiye'de de on beş sene yirmi sene eğer borca girersen ev alırsın.
on beş sene.
E on on beş.
Evin, evin fiyatlarından senin haberin yok galiba.
Şimdi kardeşim, kardeşim bir saniye, bir saniye ama gürültüyü bırakalım. Lütfen sakin bir şekilde konuşalım. Sakin bir şekilde konuşabilir miyiz kardeşim? Ben de bir İsviçre vatandaşıyım. otuz üç yıl İsviçre'de yaşadım. Avrupa koşullarıyla abicim o zaman gitsinler bir abicim gitsinler bir kafeteryada, kafeteryada beyefendi ya çok özür dilerim, kafeteryada bir yere gider misiniz?
Tek başına çalışmadın. İnsan büyüdüğü zaman öyle İlkokulda.
Lütfen, lütfen. <clears throat> Ya lütfen ama.
İlkokuldan sonra çalışmaya başladı.
<clears throat> Kardeşim şimdi <clears throat> bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden sonra Avrupa ülkeleri sanayilerini, teknolojilerini geliştirdiler, refah seviyelerini yükselttiler.
Şimdiki gibi yirmi beş yirmi beş yaşında
Yalnız Avrupa'nın bir de sicili bozuk. İngiltere biliyorsunuz iki yüz yıl Hindistan'ı sömürdü. Biz e, evet. Hollanda, Hollanda Endonezya'yı iki yüz yıl sömürdü. Fransa Kuzey Afrika ülkelerini sömürdü. Belçika Orta Afrika'yı sömürdü. Yani bunlar sömürgeci ülkeler olmaları hasebiyle çaldıklarının e, refahını kendi halkına yaşatıyorlar. Ama diğer yönüyle de teknolojilerini, sanayilerini de geliştirmişler. Bugün medeni ülkeler olarak görülüyorlar. Yani biz bunun geçmişte, ya öyle ki bak abicim hala konuşuyorlar ya.
Gel abi biraz uzaklaşalım.
Yani maalesef e, üzüldüğümüz taraf bak hala. Ay subhanallah ya.
Evet abi
Yani bizim benim burada ifade etmek istediğim bugün Türkiye'de yaşanan koşullar, bir arkadaşımız biraz evvel dedi ki bundan on beş sene evvel, yirmi sene evvel bir emeklilik ikramiyesiyle hem ev alabiliyordum, bir daire alabiliyordum, hem altıma arabayı çekebiliyordum. Doğrudur, katılıyorum yani. Hakikaten bugün Türkiye olarak her geçen gün ekonomik anlamda e, dar boğaza doğru gidiliyor. Her geçen gün biraz daha sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi burada tabii biz olayı palyatif olarak değerlendirirsek hükümeti suçlamak durumunda kalacağız. Ha, hükümetin mesuliyeti vardır, sorumluluğu vardır, o ayrı konu. Ama bakın biz Amerika'nın kıskacı altındayız. Amerika bizi sömürüyor. Maalesef açık ve net bir şekilde bundan önceki Amerika Başkanı Donald Trump ne demişti? Akıllı ol, tahkir ediyor, aşağılıyor. Aynen. Kendisi alçak herif. Utanmadan, sıkılmadan bizim Cumhurbaşkanımızı aşağılıyor. Diyor ki akıllı ol, e, seni ekonomik olarak çökertirim, seni dolarla vururum. Bu yüzden ne olursa olsun biz kendi işimize bakmak durumundayız. Kendi e, üretim alanlarını geliştirmek durumundayız. Üretim çok önemli ama burada hayvancılık, ziraat, yani tarım olağanüstü şekilde önem arz ediyor. Burada ufak bir eksik, ufak değil çok büyük bir eksikliğimiz var. Bu alana da kaymamız gerekiyor. Bu alanda yatırımlar yapmamız gerekiyor. Ve sanayimizi, teknolojimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Üretim toplumu olmak durumundayız. Çalışkan toplum olmak durumundayız. Yani gençlerimiz kısa yoldan biz nasıl böyle köşe oluruz veya Avrupa'ya kapak atıp da orada böyle bir şeyler, halbuki siz biliyorsunuz. Oradaki çalışma koşullarını da biliyorsunuz. Bu yüzden öyle davul sesi uzaktan hoş geliyor, öyle değil. Ama tabii ki oradaki çalışan insanlarımız maddi imkanları var. Buraya geldikleri zaman siz de biraz evvel ifade ettiğiniz gibi bin euro bozduruyorsunuz, otuz bin lirayı cebine koyuyorsunuz ama bir hafta sonra bitiyor yani.
Asgari ücret on bin T L insana nasıl yaş insanlar nasıl
İşte bu insanlar nasıl geçiniyor? Şimdi burada <clears throat> Gelir dağılımında bir adaletsizlik var. Bunu görüyoruz açık ve net bir şekilde. Yani bir taraftan o dar gelirli insanlarımız, asgari ücrete talim eden insanlarımız hakikaten kuruşun hesabını yapmak zorunda kalıyor. Ama diğer taraftan belirli bir kesim var ki şu anda olağanüstü şekilde lüks ve israf içerisinde bir hayat yaşıyorlar. O mutlu azınlık lüks ve israf içerisinde bir hayat yaşıyor. Yani ayrı dünya var. Bu dünya içerisinde, bu ülke içerisinde, bu coğrafyada ayrı dünyalar var ne yazık ki.
Neden bu noktaya geldi? Kim?
Şimdi bu ya bu birçok bunu bir kişiye bağlayamayız.
Sorumlusu kim?
Bu yıllara dayanan, bakın beyefendi, bu enflasyonlar, bu devalüasyon ilk defa yaşanmıyor. yüz yıldan beri yaşanıyor beyefendi.
Bu kadar olmadı. Bu kadar yaşamadı. Ben yetmiş yaşındayım.
Evet, bu kadar yaşanmadı ama biz <clears throat> hayır efendim.
Ben yetmiş sekizliyim. Ben hepsini gördüm. Demirel'i de gördüm, Özal'ı da gördüm, Tansu Çiller'i gördüm.
Hayır hayır yaşandı.
Böyle.
Yaşandı kardeşim, yaşandı. yetmişli yıllarda yaşandı.
doksanlı yıllarda, doksanlı yıllarda bir baba çalıştığı zaman ailesini geçindirirdi.
altı tane bakın ya eyvallah, doksanlı yıllardan bahsetmiyorum ben.
Şu zamanda bir baba çalışırsa ailesini geçindiremez.
Ben ben yetmişli yıllardan bahsediyorum.
Ben Almanya'da büyüdüm.
yetmişli yıllarda öylesine enflasyon yaşanıyordu ki yani yüzde bin, yüzde iki bin, yüzde beş bin enflasyon yaşandı bu ülkede.
Ben buraya bak, ben beni ilgilendirmez. Ama ben bu halkımı düşünüyorum.
Onu kastediyorum. yetmiş beşte, yetmiş yedide, seksen ikide.
Ne hiçbir zaman ekonomi hiçbir zaman
Ya tamam eyvallah.
Kıbrıs, Kıbrıs.
Eyvallah. Kıbrıs Savaşı vardı yetmiş dört senesinde.
Abi ben sana söyleyeyim. Bulgarlar, Bulgarlar bizim ülkemize tatile geliyor.
Ya elbette Amerika'nın, ya kardeşim tamam ama yetmiş dört senesinde biz Kıbrıs'a çıkarma, ya tamam Müslüman bir dakika ya, ben ne diyorum?
Sen ne diyorsun ya? Bulgarlar bizim ülkemize tatile geliyor. Bulgar insanlar bizim ülkeye tatile geliyor.
yetmiş dört senesinde yetmiş dört senesinde biz Kıbrıs'a çıkarma yaptık diye Amerika bize ambargo uyguladı.
Yani daha neyini savunuyoruz ya?
O ambargo uyguladığı yıllarda bugün yaşanan enflasyonun çok çok daha üzerinde enflasyonlar yaşandı.
Şu, şu an niye ambargo var?
Neden iki bin iki yılında Erdoğan altı tane sıfırı atmak zorunda kaldı? Düşünebiliyor musunuz ya?
Abi o zaman ambargo var. Niçin?
bir lira altı milyon liraydı ya.
Kıbrıs Savaşı vardı. Tamam.
Düşünebiliyorsun.
Ambargo yetmiş lira ne için konuda ambargo?
Evet.
yetmiş lira. Sen demin yetmiş lira bahsetmiştin.
yetmiş dört senesinde Kıbrıs'a çıkarma yaptık diye Amerika ambargo uyguladı yani.
Tamam. Ne için? Kıbrıs o zaman bir neden vardı. Şu an neden ambargo konuldu? Şu an neden ambargo var?
Şu anda neden mi?
Evet. Şu an bir savaşın içinde miyiz?
Çünkü şöyle bir şey, bakın şöyle, hayır biz savaşın içerisindeyiz evet. Nasıl bir savaşın içerisinde? Biz şu anda Amerika'ya karşı savaşan bir ülkeyiz. Amerika bizimle savaşıyor. Amerika bizi sömürmenin, daha fazla şeyler koparmanın hesabını yapıyor Amerika.
İnsanlar böyle kandırıyorlar.
Bütün, hayır efendim yok, çok net söyleyeyim ben sana somut somut örnekler vereyim o zaman.
İnsanlar böyle kandırıyorlar. Hangi, biz hangi savaş?
Somut örnekler vereyim. Yani bakın beyefendi, ekonomi savaşı veriyoruz işte. Şu anda Amerika neden bugün bu ekonomik kriz yaşanıyorsa bunu biz hükümete bağlamakla elimize ne geçecek? Bir kere hangi hükümet olursa olsun, ben A ve B hükümet fark etmez.
Beni ilgilendirmez. Aynen.
Hangi hükümet iktidara gelirse gelsin mutlaka ve mutlaka en iyisini yapmanın uğraş ve çabasını verecek.
Ben ülkemi düşünüyorum. Bak inan ki inan ki hükümet benim sorun değil. Ben sadece ülkemin gel, gel, kalkınmasını istiyorum.
Evet ya, tabii ki kalkınsın, biz bunu istiyoruz elbette yani.
Ben A, A Erdoğan ya da C H P ben, ben Türk ben insanların, Türk insanın yani ülkemin kalkınmasını istiyorum.
Kesinlikle aynen mütabıkız bu konuda, doğru söylüyorsunuz. Evet, refah seviyesi yükselsin, evet ülkemiz kalkınsın.
Bitti. Aynen. Ben bunu istiyorum. Yoksa benim derdim Erdoğan değil.
Peki ben size bir örnek vereceğim beyefendi.
doksan altı senesinde rahmetli Erbakan iktidara geldiğinde ne yaptı? Havuz sistemini uyguladı, denk, denk bütçe politikasını uyguladı, eşel mobil sistemini uyguladı. Ne oldu? Cumhuriyet tarihi boyunca ilk defa istikrarlı bir hükümet oldu. Ama Amerika yine tahammül edemedi. İçimizdeki piyonları vasıtasıyla yirmi sekiz Şubat e, devrimini, darbesini yaptılar. E, maalesef böyle oldu. Ve yirmi üç tane işte yirmi üç tane bankanın içini boşalttılar. Bankanın içini boşalttılar. Onun için maalesef ne yazık ki biz tekrar tekrar kalkınabilmemiz için gerçekten milli, yerli bir e, kalkınmayla biz nasıl şöyle karanlığın en yoğun olduğu zaman sabahın en yakın olduğu zamandır.
Senin umudun var mı? Umudun var, umudun var mı senin?
Biz her zaman umut var olmak durumundayız. Şu anda gerçekten ekonomik anlamda büyük bir kriz yaşanıyor ülkemizde. Bunu kabul ediyorum. Ama
İsrail teröristtir dedi, Sisi haindir dedi. Ne dediyse tam tersini yaptı mı yapmadı.
evet. Ee, şimdi şöyle, bu sorularınızı muhatabı ben değilim. Neden diyeceksiniz? Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ifadeleri kullanmışsa kendisine sormamız gerekiyor dediğiniz gibi. Peki ben bir örnek vermek istiyorum. Erbakan hocamız on bir aylık süreç içerisinde o iktidarı döneminde Siyonist, işgalci, o katil İsrail bir tane kurşun sıkabildi mi Gazze'ye? Sıkamadı. Neden? Çünkü öyle bir siyasi irade sahibiydi ki yetmiş dörtte Kıbrıs'a çıkarma yaptığı gibi Gazze'ye de asker gönderecekti. Neden? Yani Aselsan'ı, Roketsan'ı, TÜBİTAK'ı kuran kimdir? Baykar olarak neden bunun uğraş ve çabasını verdi? Çünkü rahmetli Erbakan önce ne diyordu bizim toplum? Diyordu ki önce ahlak ve maneviyat. Bizim toplumumuzda ahlaki bir çöküntü de yaşanıyor. Maalesef ne yazık ki. Sonra ne diyordu? Ağır sanayi diyordu. Ağır sanayi. Yani biz tekniğimizi, teknolojimizi, sanayimizi geliştirmek durumundayız. Bütün mesele bu. Neden? Peşinden de ne diyordu? Adil düzen diyordu. Bakın bu vahşi kapitalizm neden? Faize karşıydı. Şimdi yok, yok kardeşim. Açık söylüyorum. Neden? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de faizi haram kılmış ki? Kılmış mı? Bunun karşılığı nedir biliyor musunuz? Enflasyonun sıfırlanmasıdır. Bugün İskandinav ülkeleri İsveç, Finlandiya, Norveç ne yapıyor? Faizi sıfırlıyor. Peki bizde ne oluyor? Faiz yüzde otuzlara dayandı şimdi. Böyle mi olması gerekir? Yani biz biz faizsiz sisteme geçebilmemiz için vahşi kapitalizmin bu sömürü düzeninden kurtulmamız gerekiyor. Bütün mesele bu.
Çok teşekkür ediyorum abi yorumlarınız için. Çok sağ olun. Evet abi, öncelikle hoş geldin. Kandilin mübarek olsun.
Eyvallah sizinle.
Şimdi e, Avrupa'dan gelen vatandaşlarımız artık e, çoğusu diyor ki artık Almanya'da belli bir alım gücü düştü diyor. Eskisi gibi değil. Ekonomik bir savaş veriyoruz dünyada diyorlar. Doğru mu abi bu?
Kesinlikle doğru değil. Kesinlikle doğru değil. Ben kendim Almanya'da yaşıyorum. Alman vatandaşıyım. Yani orada orada bir asgari ücretle çalışan insanın geliri e, yeterli değilse orada hükümet sana ayrıca kira yardımı veriyor. Kira yardımı, çocuk parası ve ekstra çocuk parası yanında bir de bonus veriyor.
Sosyal devlet.
Yani mesela diyelim ki iki çocuklu bir aile az, bin beş yüz lira aylık alıyor. Ama geçinmesi için iki bin beş yüz lira para lazım. Bir o bin euro eksi parayı devlet veriyor. Onun yani perişan olmaması için. Yani kısaca ben sana şunu söyleyeyim. Almanya'da, Almanya'da fakir insanın da zengin insanın da mutfağına aynı yemek giriyor. Bu Türkiye gibi değil. Yani o, o, o konuşanlar hepsi şeyci. Yani şey e, partizan diyelim öyle. Yani partizanlık yapıyorlar. Yani o e, gerçeği konuşmuyorlar.
Mesela şöyle bir örnek verelim. Orada asgari ücretle geçinen bir vatandaş ne kadar süre içerisinde bir araba alabilir?
Nerede? Almanya'da mı?
Evet.
Almanya'da e, ya Almanya'da arabalar çok ucuz ya. Orada atıyorum orada beş bin euroya aldığın arabayı ben internette e, kıyasladım. Burada otuz bin euroya satıyorlar. Orada beş bin euroya aldığın arabayı ben çünkü baktım modellere baktım.
Evet, orada çöpe atılan arabaları da burada satıyorlarmış.
Hurdacı aynı Schrottplatz, yani bizim orada Schrottplatz diyorlar, burada hurdacı diyorlar. Yani orada çöpe atıyorlar, o arabanın değeri burada iki yüz bin T L, üç yüz bin T L. Yani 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 e, e, gerçekten anla, yani iPhone geçen bir haber okudum. iPhone on beş Pro piyasaya çıktı ya.
Evet.
Almanya'da bin üç yüz euro, burada baktım yetmiş altı bin T L. Hemen çevirdim iki katına, tam iki katına. Bir, bin euro ne yapıyor? yirmi sekiz bin T L. Yani otuz beş otuz altı bin T L Almanya'da iPhone Pro on beş Pro alıyorsun max. Burada yetmiş altı bin T L. İki katına satıyorlar.
Evet.
Yani her elektrik olsun, araba olsun, her şey burada iki üç katına satıyorlar. Gerçekten Allah yardımcınız olsun. Başka bir.
Yani bizim milletimiz şunu diyor. Biz bir şey alırken iki tane de hükümeti alıyoruz.
Yani aynen. Yani dediğim gibi yarısı devlete ödüyorsunuz artık vergi vergi mi ne, yarısını artık e, o aldığınız eş, eşya ödüyorsunuz. Yani gerçekten
Peki abi, Avrupa'daki vatandaşların Türkiye için oy kullanmasını nasıl buluyorsun?
hayır, kesinlikle doğru bulmuyorum. Çünkü insanlar burada, biz onların kaderlerini biz yani biz orada yaşıyoruz. Yani orada buradaki insanların kad, e, şeyle yaşa, e, kaderlerini belirliyoruz. Yani çok yanlış biliyorum. Ben ben de bak ben mesela ben ben C H P'liyim ama kesinlikle doğru bulmuyorum. Yani ben diyorum de, demiyorum ki e, o kullanayım yani C H P ki sadece burada yaşayanlar kullansın. Çünkü onlar burada yaşıyor. Ben burada ben arkadaşım dediği gibi ben burada üç hafta tatile geldim. Ta üç hafta sonra gideceğim. Ama burada yaşayan insan onların hayatı. Onların yani onlar burada belleyecek. Yani o yüzden yanlış biliyorum. Yani doğru bir karar değil yani.
Türkiye'deki eğitimi nasıl buluyorsun abi?
Eğitim yani eğitim, Türkiye'de eğitim ben değil mi fazla eğitim
Sonuçta buradaki değerlerimiz, bazı vatandaşlarımız Almanya'ya geliyor. Bazı dediğim çoğu Almanya'ya geliyor.
genç ço, gençlerin çoğundan duyuyorum. Yani hayalleri hep yurt dışına gitmek.
Ve tepki olarak şunu görüyorlar: gitsinler.
Yani <laughs> evet. Yani gitsinler. Doktorlar için de öyle konuşuldu. Doktorlar için de doktorlar dedi yani o gitsinler. Yani o yüzden en iyi doktorlarımız hep yurt dışına.
Şimdi hastalar kapılarda bekliyorlar.
Evet, evet aynen öyle.
Bakacak doktor yok.
Olayı zaten siz biliyorsunuz. Deminden yani nerede konuşsak öyle kandırılmış da beyinlerini öyle eleştirilmiş ki yok savaş ne, neyin savaşını veriyoruz biz şu an? Neyin savaşının içindeyiz? Bir savaş var mı şu an? Türkiye kimle savaşıyor?
Yani diyoruz biz savaş, kimle savaşıyor şu an?
Evet, Amerika ile savaşıyormuş.
Yani yani
Ekonomi savaşı veriyormuş.
Savaş var, savaş var.
ke,
Şimdi bu ülke A K P savaşı, A K P ile savaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti A K P hükümetiyle savaşıyor. Ama en sonunda yandılar onu.
Vatandaş AK Parti ile savaşıyor diyor.
ya, ya şey, ya ne diyeyim, diyecek bir şey bulamaz. Ya kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum abi yorumların için. Çok sağ ol.
Hadi.